Merhaba arkadaşlar, çok eğlenceli bir videoyla karşınızdayım. Bugün sizlerle TikTok üzerinden ünlü olmuş birbirinden ilginç internet sitelerini inceleyeceğiz. TikTok'ta içerik oluştururken kullanılan yüzlerce internet sitesi var. Fakat ben sizler için en ilginçlerini buldum ve bir videoda topladım. Öyleyse gelin hemen videomuza başlayalım. İlk inceleyeceğim sitenin adı Virtual Vocation. Bu site sayesinde evden çıkmadan dünyayı keşfedebiliyorsunuz. En azından sitenin iddiası bu yönde. Zaten ilk ana sayfasına girdiğinizde sitenin size birçok seçenek karşılıyor. İsterseniz istediğiniz bir dünya şehrinde yürüyüşe çıkabiliyorsunuz. Hatta gelin bakalım hangi şehirler var. Türkiye var mı bir ona göz atalım. Berlin'i görüyorum, Milan var, San Francisco var, Moskova var, Barcelona var. Türkiye yok mu ya abi? İstanbul'umuz yok mu? Paris, Tokyo. Eğer İstanbul yoksa tabii ki Tokyo'ya gireceğim arkadaşlar. Çünkü Tokyo benim dünya üzerindeki en sevdiğim şehirlerden birisi. Evet, maalesef ki İstanbul yok. Bakalım bir Tokyo'da yürüyelim. Tokyo'da bir akşam üzeri yağmur yağıyor. Çok da tatlı bir hava var. Ama ne kadar keyifli. Belli ki pandemi öncesi çekilmiş bu görüntü. Çünkü hiç kimse maske takmıyor. Böyle tatlı tatlı yağmur yağıyor. Gerçekten oradaymışsınız gibi hissediyorsunuz. Hani diyorsanız ki Meryem ben yürümeyi sevmiyorum. Yani yürümek bana göre değil. Hemen yoruluyorum. O zaman size düşünmüş bu site. İsterseniz arabayla bir yolculuğa çıkabiliyorsunuz istediğiniz şehirde. Nereye gidelim? Ben sanırım Hindistan'da bir yolculuğa çıkacağım. Mumbai'yi açtım. Arabayla gidiyoruz. Burasının da trafiği fenadır ha. İyi bir yol değil burası. Çok gürültü var. Çok korna çalıyorlar bakın. Eğer derseniz Meryemciğim arabayla gezmek de beni hiç açmadı. Ben birazcık daha hızlı yolculuk seviyorum. Uçarım, kaçarım. O zaman uçakla şehirlerin üzerinde gezintiye çıkabiliyorsunuz. Hemen açalım. Burada hangi şehirler var bakalım. Ne dersiniz Mexico City'ye? Eğlenebiliriz. Ben birazcık... Ay bu çok güzelmiş. Bir gece görüntüsü Meksika'nın üzerinde, Mexico City'nin üzerinde uçuyoruz. Bu benim bayağı hoşum. Aa, şurada bakın bir lazer oyunu yapılıyor. Şimdi gelin Dubai'ye bir gidelim. Üzerine uçarken Dubai'nin hep çok düzenli olduğunu düşünürüm. Çünkü bayağı kötü gözüküyor. <laughs> Asıl Dubai'yi gece çekmeleri gerekiyormuş. Çünkü şu anda ben bu görüntüyü hiç sevmedim. Çok kurak gözüküyor ya. Evet, şurada dünyanın en yüksek binasını görüyorsunuz. Burj Khalifa. Onun üzerine çıktım. Videosu var. Kanalımda videosu var. Ben gerçekten bu özelliğini de çok sevdim. Yani şehirleri bu şekilde tepeden görmek bence çok keyifli. Daha önce hiç böyle bir siteyle karşılaşmamıştım. Aynı zamanda site arkadaşlar bununla da kalmıyor. Minik bir tahmin oyunu da yapmışlar. City Guesser'a tıkladığınızda İstediğiniz bölgeyi seçiyorsunuz. İsterseniz dünyayı seçiyorsunuz. Size dünyadan rastgele bir şehri, ülkeyi veriyor ve siz oranın hangi şehir ya da ülke olduğunu tahmin ediyorsunuz ya da belli bir bölge seçebiliyorsunuz. Burada Türkiye'de var. O yüzden şimdi hemen Türkiye'yi seçeceğiz ve bakalım Türkiye'nin hangi şehri çıkacak. Evet, Türkiye süper. Hazır mısınız? Bence başarılı olacağım. Hemen bir yer çıktı. Neresi burası arkadaşlar? İddialıyım dedim fakat güzel bir park görüyorum. Gate falan diyor. Burası bir havalimanı mı? Çöp. Yazlık bir yer arkadaşlar. Ay kedicik var. Orada tatlı bir kedicik görüyorum. Yeşillik. Burası İzmir olabilir mi ya? Arkadaşlar bence burası Lozan Kapısı. İzmir. İzmir'in Kurtuluş Günü yazıyor. Ama ben o yazıyı görmeden nasıl tahmin ettim? Burası İzmir. Hemen tahminimizi yapıyoruz. İzmir. Güzel İzmir'ime saygımla geldim. Hemen tahminimi yaptım. Doğru bildik. Bir tahminde daha bulunmak istiyorum. Bakalım başarılı olabilecek miyim? Güzel bir pastanenin önünden geçiyoruz. Ya keşke bizim mahallenin önünden falan geçsek. Bu Şişli tarafları çıksa. Ama gene bence Ege burası. Surmelek Market diyor. Burası Antalya. Burasının Antalya olduğuna çok eminim. Antalya. Yes dedim, Murat Paşa'ymış. Gördüğünüz gibi arkadaşlar tahmin oyunu kesinlikle çok zevkli. Seyahate çıkmayı özlediğimde bu siteye gireceğim ve birazcık kendimi iyi hissedeceğim. Gelin hemen bir sonraki sitemize geçelim. Sıradaki web sitemizin ismi The In Paint. Eminim siz de tatil sezonunda birçok fotoğraf çekmişsinizdir ve genelde tatildeyken çekilen fotoğraflarda hep arkada duran tanımadığımız bir insan sorunsalı yaşanır. Çünkü genelde turistik bölgeler çok kalabalık olur ve mutlaka istemediğimiz birisi fotoğrafımıza girer. Bu web sitesi de bu problemi ortadan kaldıracağını iddia ediyor. Hadi bakalım deneyelim. Benim fotoğrafım bu arkadaşlar. Gördüğünüz gibi arkada bir kız duruyor. Ve ben bu kızı tanımıyorum. Hemen açtım. Burada zaten fotoğrafını yükle seçeneğini görüyorsunuz. Yükle bakalım karşıya. Yükleniyor. Bekliyoruz yüklenmesini şu anda. Üzerinden geçmemiz gerekiyormuş şu fırçayla arkadaki istenmeyen kişinin. Bakalım gerçekten bizi tatmin eden bir sonuç elde edebilecek miyiz? En azından Instagram'a yükleyebileceğimiz gibi bir sonuç ortaya çıkacak mı? Şimdi sile tıklıyorum. Bakalım olacak mı? Heyecanlıyım. Aa, arkadaşlar bir şey diyeyim mi? Gerçekten bayağı güzel oldu. Ben bu kadar güzel olmasını beklemiyordum. Bayağı başarılı oldu. Ben sevdim. Güzel. Şimdi sizlerle birazcık daha eğlenceli bir web sitesine gireceğiz. Web sitemizin ismi Quick Draw. 20 saniyede sizden bir resim çizmenizi istiyor ve yapay zeka çizmiş olduğunuz resmi tahmin etmeye çalışıyor. Hadi başlayalım. Bakalım ne kadar başarılı olacağım. Bana dedi ki şu anda beyin çiz. 20 saniye içerisinde. Bakalım çizebilecek miyim? Bir dakika.
I see ocean, or skyscraper, or eraser, or pillow.
Ocean mı?
I see sleeping bag, or piano, or pool, or hot dog.
Hayır saçmalama, ne piyanosu? Beyin beyin, kıvrımlara bak, ceviz gibi.
I see sandwich, or pond, or crayon, or peanut, or banner.
Ne krayonu?
I see keyboard.
Aa, peanut'a bile benzedi.
Oh, I know, it's brain.
Aa, aa, sonunda bildi. Sonunda bildi. Crayon. Boya çizmemizi istiyor. Pastel boya gibi bir şey. Hadi bakalım, bunu çizerim. Kolay. Ne var bunda?
I see banner, or triangle, or marker, or hexagon.
Bu ne ya?
I see airplane, or shovel, or star, or hourglass, or picture frame.
Arkadaşlar mouse'um olmadığı için çok kötü çizdim. Hayır hayır. Bu boya.
I see diamond, or axe. I see toilet, or washing machine, or cake.
Boya boya bak, ucu bu. Hayır hayır.
Oh, I know, it's crayon.
La. Aa, hep son anda biliyor. Yalnız washing machine de demezsin ya. Şimdi diz çizeceğiz. Diz. Diz çizerim dostum.
I see line.
I see line. Aynen kanka.
I see jail, or ladder, or leg.
Jail me. Ha. Diz diz. Knee. Kanka diz bu diz.
I see stitches.
Aa saçmalama. Artık saçmalıyorsun. Aa bak iki tane iki ayağı da çizdim.
I'm stumped.
Ya diz bu diz. Bak adam.
Sorry, I couldn't guess it.
Bilemedi ya. Çok barizdi yoksa bence onun diz olduğu. Gayet barizdi. Sleeping bag. Sleeping bag. Bu şimdi uyku tulumu çizeceğiz 20 saniyede, bunu çizerim. Bunda iyiyim. Bir dakika.
I see line.
Line aynen. Tabii ki line.
I see nail, or skyscraper, or door, or remote control, or eraser.
Ne skyscraper'ı ya? Sen kafayı yemişsin artık.
I see cooler, or cell phone. Oh, I know, it's sleeping bag.
Evet ya. Picasso muyum ben ya? Bayağı kaliteli çiziyorum. Bir dakika. Purse. Purse çizeceğiz. Tamam. Çanta. El çantası. Okey. Bunu çizerim. Bu bayağı, bayağı easy bir şey yani şu anda.
I see diving board, or pillow, or radio. Oh, I know, it's purse.
Evet. Evet. Aynen. Nasıl bildi hemen? Bayağı çok kısa sürede bildi. Şimdi cell phone çizeceğiz. Cell phone çizmek bayağı yani kolay. Okey. Bayağı iyiyim bu oyunda fark ettiyseniz. Kimin iyi olması gerekiyor bu oyunda yalnız?
I see line. I see skyscraper, or door, or square, or passport.
Yapay zekanın mı benim mi? Nasıl, bir dakika kafam gitti. Az sana antenli cell phone çizeyim.
I see candle, or notebook, or matches, or birthday cake.
Ne? <laughs> Bir dakika ya.
I see marker, or cooler. Oh, I know, it's cell phone.
Evet. Ama 2000 yılından bir cellphone yani. Niye öyle bir cep telefonu çizdim bilmiyorum. Bence çok keyifli bir oyun. Boş zamanlarınızda bu oyunu kesinlikle oynayabilirsiniz. Aynı zamanda biz çizim yaptıkça yapay zekayı da beslemiş oluyoruz. Ücretsiz olarak yapay zekaya data sağlamış oluyoruz da diyebiliriz. Şimdiki web sitemizin adı Window Swap. Eğer siz de benim gibi pencereden bakarken dalıp gidenlerdenseniz bence bu web sitesi çok hoşunuza gidecek. Zaten siteye girdiğinizde dünyanın herhangi bir yerinden bana yeni bir pencere aç barıyla karşılaşıyorsunuz. Hemen bakalım açalım, bize rastgele dünyanın neresinden bir pencere açılacak. Deni'nin penceresiymiş burası. O kadar çok pencere dedim ki şu anda çok garip hissediyorum.
Ve Amerika'da San Marcos'tan bir pencere açıldı. Çayır çimen görüyor. Ama mısır tarlasına bakıyor. Böyle hani country filmi çekilebilecek bir yer. Her an uzaylılar mısır tarlasında istila edebilir gibi. Tatlı bir ambiyansı var. Ama ben başka bir pencereye geçmek istiyorum ya. Aa, burası da neresi? Kuala Lumpur, Malezya. Burada hava gene kötü. Hemen değiştiriyorum. Malezya'dan başka bir yere uzanalım. Neresi gelecek? Aa, bura güzel bir yer. Edinburgh. Edinburgh'a hep gitmek istemişimdir biliyor musunuz? Şu an burasının gelmesi o yüzden bence çok tatlı oldu. Bildiğiniz gibi Harry Potter romanlarını J.K. Rowling Edinburgh'ta bir kafede yazmış. O yüzden böyle oralara gitmek, o sokağın ruhunu hissetmek çok istiyorum. Aa, kedisi mi var? Sağdan bir şeyler çıkıyor. Böyle hafif akşam üzeri bir zamanda geldi. Aa, kedisi var. Pencerenin önünde kedisi çıktı. Çok tatlı. Yasu. Yasu orada oturuyor. Ona sesleniyorum arada. Sarışın bir kedisi çıkıyor arada. Ay çok tatlı geldi bana bu ya. Değiştiriyorum bakalım neresi gelecek. Türkiye yok mu ya? Kanada. Bu çocuk manzaraya ya çok kötü açılamış. Çok güzel bir yere bakıyor büyük ihtimalle evi. Böyle müstakil bir evde oturuyor. Bahçesindeki çimlere bakar mısın yalnız? Kötü diyecektim ama evini kıskandım. Çimleri çok güzel duruyor ya. Ama neyse şöyle kendimizi avutabiliriz. Kanada çok soğuk oluyor biliyorsunuz. Aa! Sincapları var. Sincaplar koşuşturuyor. Sadece yılın 2 ayı orada hava sıcak oluyor diyecektim ama sincaplar çok tatlı. Aa, ne kadar güzel eviniz var ama sizin ya. Çocuk o yüzden böyle açılamış. Sincaplar koşturuyormuş. Şuraya fıstık bırakmış galiba. Bakın şu verandanın üzerine. Gelecek mi orada sincap? Ay çok tatlı koşuşturuyorlar. Değiştirelim bakalım başka neresi gelecek. Aa, Kore geldi. Kore geldi bize. Burası kimin penceresi? Güzel de bir manzarası var. Deniz görüyor. Rüzgarlı bir gün Kore'de ama hava açık. Benim oldukça hoşuma gitti. Keşke karantina döneminde keşfetseydim. Eminim o zaman, yani şu anda bile çok fazla bu siteye düştüm. Eminim o zaman 5-10 katı düşerdim. Evde tıkılmışken insanların pencerelerinden dünyaya bakmak bence keyifli bir aktivite olabilir. Oldukça faydalı olabileceğini düşündüğüm bir web sitesiyle devam ediyoruz. Diyelim ki televizyonda bir dizi izliyorsunuz ve karakterin giydiği kıyafeti çok beğendiniz. Keşke bulabilsem ve o kıyafeti alsam diyorsunuz. Artık mağaza mağaza gezmeye son arkadaşlar. Çünkü bu web sitesi karakterin giydiği kıyafetin nereden olduğunu gösteriyor. Hatta sitesinin linkini bile sizlere sunuyor. Ben henüz denemedim. Gelin bakalım ne kadar iyi çalışıyor. Sizlerle birlikte bakalım.
Şimdi arkadaşlar, çok iyi. Bir dakika, şimdi siteye girdim ben. Siteye girer girmez gözüme Emily in Paris ve Gossip Girl çarptı. Evet, Gossip Girl'e tıkladım. Ben hemen Gossip Girl'ü check etmek istedim. Ve yeni Gossip Girl'deki karakterlerin kıyafetleri var arkadaşlar. En sevdiğiniz karakteri seçiyorsunuz ve yalnızca o çıkıyor. Ben Julian'ı seçtim. Güzel kıyafetler var. Bakalım gerçekten linki de var mı? Mesela ben bu ceketi gerçekten çok beğendim ama ceketi değil de çantasının linkini koymuşlar buraya. Bakalım, aynen. Küpelerinin linki var. Küpeleri neredenmiş? Cartier. Ayakkabıları. Yalnız ben şu konuda biraz eleştirmek istiyorum. Zaten kızın taktığı çanta Fendi. Hani o çantayı bulmak çok da zor olmasa gerek. Zaten üzerinde hayvan gibi logoları var. Ayakkabılarının markası da çok bariz bir şekilde ortadan Nike. Yani bu ayakkabıyı da bulmak öyle çok zor değil. Yalnızca küpelerini belki bulmak zor. Fakat benim bu look'ta en çok dikkatimi çeken şey ceketi. Yani o tarz bir ceketi bize gösterse çok daha hoş olurdu. Emily in Paris'e bakacağım. Emily in Paris'i ben çok severek izlemiştim ya. Aynı zamanda bu site benim gibi YouTuber'lar için de faydalı olabilir. Çünkü bildiğiniz gibi ben bir stil kopyalama, Instagram kopyalama gibi videolar çekiyorum ve karakterlerin, oyuncuların ya da şarkıcıların kıyafetlerini bulmakta çok zorlanıyorum. Eğer bu işe yarıyorsa yani beni bayağı bir dertten kurtarır. Bu kız da çok pahalı giyiniyordu. Bakalım. Gerçi şu üzerindeki kabanın ben off-white olduğunu yani 40 metre öteden görebiliyorum ama gerçekten arkadaşlar burada yazmışlar. Üzerindeki mont off-white'tan. Fakat elbise de mi off-white'mış? Evet, elbise de off-white'mış. Peki bunların linkini, aynen linkini de koymuşlar. Şimdi diğer kıyafetlerine bakalım. Ama mesela keşke bu look'ta bu kızın şapkasını da koysaydılar, değil mi? Çok güzel çünkü. Şu yukarıdan Emily'yi seçelim. Ben yalnızca Emily'nin kıyafetlerini görmek istiyorum. Şu ceketi bence çok tatlı. Çok merak ettim. Neredenmiş? Ha, mesela burada gayet faydalı oldu. Bu ceketi çok beğenmiştim ve bu ceketin ben Chiara Ferragni'nin ürünü olduğunu 40 yıl düşünsem aklıma gelmezdi. Bayağı bir araştırmam gerekirdi en azından. Fakat burada direkt olarak markasını yazmışlar. Ama bence bu güzel bir site, işe yarayacak bir site. Benden geçer not aldı. Eğer izlediğiniz dizilerdeki karakterin kıyafetini çok merak ediyorsanız bence ilk önce bu siteyi bir ziyaret edin. Bir bakın buraya yüklemişler mi? Ben sevdim. Çok komik bir internet sitesiyle devam ediyoruz arkadaşlar. Sanırım bu denemiş olduğumuz internet siteleri arasındaki en komik ve en saçması ismi Find the Invisible Cow. Zaten isminden anlayabiliyorsunuz. Bomboş bir ekranda görünmez ineği bulmaya çalışıyorsunuz arkadaşlar. Fakat biraz ilginç bir yöntemle. Hemen oyunumuzu başlatalım. Çok birisi arkadan kov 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 diye bağırıyor.
İneğe yaklaştığınızda daha şiddetli bir şekilde kov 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 diyor. Burada belli ki. Neredesin? Nerede bu inek? Burada bir yerde de yok. İnek Bey çıkın ortaya, kesmeyeceğiz. Vallahi kesmeyeceğiz. Kurban Bayramı diye belki çıkmıyor olabilir mi ortaya? Korkmuştur belki. Aha! <laughs> Sonunda minik bir mu duydum. Evet, tebrikler diyor. Bence çok sinir bozucu bir web sitesi. Ben uzunca denedim, uzun uzun uğraştım ineği bulmaya. Sanırım birazcık Kurban Bayramı olduğu için İnek Bey korktu, ortaya çıkmadı arkadaşlar. Bu da yani boş zamanınızda hani benim çok boş zamanım var, bayağı kötü kötü harcamak istiyorum diyorsanız bu web sitesine girip ineği bulmaya çalışabilirsiniz. Ama bence zaman kaybı, kesinlikle zaman kaybı. Sıradaki sitemiz arkadaşınızın bilgisayarına ilginç şakalar yapmanızı sağlayan bir site. Siteye girdiğinizde sizi oldukça ilginç şakalar zaten karşılıyor. Bir tanesini seçiyorsunuz ve browserınızı tam ekrana alıyorsunuz. Arkadaşınız bilgisayarın başına geldiğinde bu ilginç şakayla baş başa kalıyor. Örneğin arkadaşınıza bilgisayarına virüs bulaşmış şakası yapabilirsiniz. Benim bu sitede en sevdiğim şakaysa kesinlikle buradaki hacker şakası. Buraya giriyorsunuz arkadaşlar. Zaten isterseniz Türkçe seçeneğini de seçebiliyorsunuz. Bir hacker'ın nesi olmalı? Gözlüğü olmalı. Hemen geliyorum arkadaşlar. Hemen geleceğim. Başla tuşuna basacağız. Gözlüğümü de aldım geldim artık. Hack işlemine başlayabiliriz. Başlaya tıkladığım anda Interpol'e giriş yapacağız arkadaşlar. Hadi bakalım başlasın. Dın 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 dın. Erişim reddedildi, kahretsin. Bir şeyler yapmam gerekiyor. Hadi ama. Hadi bir yolu olmalı. Kendi kendini yok et. Saçmalama hadi ama dostum. Top secret. En gizli bölgeye ulaştım şu anda. Da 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 da. Şu anda alarmlar çalıyor, sirenler çalıyor. Hadi ama. Kişisel veriler indiriliyor. Şu anda birisinin kişisel verilerini indiriyorum. Hadi verileri indirin ama dostum, come on ya. Benim hackerlığım da. Ah! Nöral bağlantı takipçisi. O kadar gizli ki birisinin sanırım beynine kadar gittik yani. Nöral bağlantı takipçisi. Gördüğünüz gibi arkadaşlarınıza, eşinize, dostunuza oldukça keyifli eşek şakaları yapabileceğiniz bir site. Ben çok sevdim ama bence şakanın tadını kaçırmayın. Belli bir yerde bırakın.
Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte TikTok'taki en ilginç internet sitelerini ziyaret ettik ve test ettik. Bence bazıları gerçekten çok ilginçti. Bazıları ise bence bir miktar zaman kaybıydı. Ama ben bu videoda çok eğlendim. Eğer derseniz ki Meryem daha fazla ilginç internet sitesi bul ve bizim için test et, bizim için dene, bu videoyu beğenin ve yorum bırakın. Ben de videonun ikincisini istediğinizi oradan anlayayım. Hepinizi çok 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 seviyorum. Videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.